Merhaba Sevil ben, kanalıma hoş geldin. Konut alırken hangi finansman türünü kullanmamız gerekir? Hangisi bize daha uygun? Finansman türleri nelerdir? Bununla ilgili pek çoğumuzun aklında soru işaretleri var. Özellikle bir konut alımına karar verdiğimizde e, eskiden yapılan e, imece usulüyle paranın birleştirilmesiydi aslında. Düğünde takılan takılar, akrabalardan, anneden babadan gelenler, e, varsa bir arabanın satılması, köyde bir tarlanın satılması vesaire, bu tür yollarla para birleştirilip, para toplanıp sonrasında e, annemizin babamızın oturmuş olduğu yerlerden konut alımına giderdik açıkçası. Ancak teknoloji ilerledikçe, krediler ortaya çıktıkça, farklı finansman türleri bunlara eklendikçe biz de acaba hangisini yapsak diye düşünür olduk açıkçası. Süreç ilerledikçe bunların olması gayet doğal aslında. Çünkü gelişiyoruz sürekli. Peki hangi finansman türü hangi konut alımı için uygundur? Aslında bundan önce bizim dikkat etmemiz gereken husus bence şu. Konut almak için yeterince nakdimiz var mı? Açıkçası pek çoğumuz e, ilk evini alırken çok heyecanlanıyor. E, konut kredisiyle özellikle ev almaya kalkıldığında tamamına kredi gibi bir şey e, piyasada var. Mutlaka duymuşsunuzdur. Bir kısmı e, konut kredisiyle, kalan ufak bir miktar bir ihtiyaç kredisiyle tamamlanıp o şekilde bir konut alım yoluna gidiliyor. Ancak bir zaman sonra görüyoruz ki bunlar ne yazık ki e, ödemelerde sıkıntı yaşandıkça e, icra yoluna düşüyor ne yazık ki. Çünkü banka krediyi verirken mutlaka ipotek koyuyor. Haklı olarak koyuyor. Çünkü e, hiçbir şey karşılıksız değil. Yani anne babamızın sevgisi dahi karşılıksız değilken açıkçası mutlaka bir beklentiyle, yani yaşlanınca çocuğum bana baksın gibi bir beklentiyle zaten çocuk yapıldığı için hani e, bu yanlış da değil aslında, doğamız böyle ne yazık ki böyle yaratıldık. Haliyle yani biz insani düşüncelerimiz, dürtülerimiz böyleyken bankanın bunu yapıyor olmasına açıkçası e, yanlış anlamamak gerekiyor, üzülmemek gerekiyor. Yani bu bir finans kanalı, bu bir ticaret, bu bir kendini güvenceye alma yöntemi açıkçası. Bundan dolayı yaptığımız her işlemlerde e, serin kanlı düşünerek acaba bu böyle yoksa bunu mu tercih etsem, bir artı eksi araştırma yaparak e, kendi dengemizi bulma yoluna gitmemiz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü almış olduğumuz konut, ilk almış olduğumuz konut diyeyim daha doğrusu, bizim barınma ihtiyacımız için oluyor. Daha sonrakiler yatırım amaçlı oluyor.
E, kiraya verebiliyoruz, e, satıp daha fazlasını kar elde edip yeniden bir mülk alıp tekrar onu satma yoluna gidebiliyoruz. Yapsat yapabiliyoruz, içe tadilat yapıp tekrardan satabiliyoruz. Bir sürü seçeneğimiz var açıkçası. Ancak temel olarak ilk ihtiyacımız barınma olduğu için ilk aldığımız konut da barınma ihtiyacımızı karşılamak için oluyor. Yahut e, yaşamış olduğumuz evin kirasını öderken e, daha ufak bir ev alıp onun kirasıyla kendi barındığımız evin e, finansını sağlamaya çalışıyoruz. Tüm bunlardan yola çıkarak özetle söylemek istediğim şey şu aslında: hangi finans türünü kullanırsak kullanalım mutlaka ve mutlaka almış olduğumuz konutta e, bir yatırım olarak bunu düşünüp e, öngörüyle hareket etmek, ilerisinde ne olabilir bunu şansa bırakmadan e, hareket etmek gerekiyor. Pek çoğumuz o ilk heyecanı, ilk evi alma heyecanıyla ya öderiz kredileri ne olacak gibi e, yola çıkıp ev alıp az önce de söylediğim gibi ne yazık ki bir zaman sonra icra yoluyla e, satılma durumuna girilebiliyor bu evler. Benim naçizane hani tavsiyem, genelde bunu da bütün danışmanlı, danışan kişilere de söylüyorum ben. Eğer bir ev alacaksanız önce nakit dengenizi, nakit akışınızı bir hesaplamanız gerekiyor. Daha sonrasında hangi finansman türünden yararlanmak gerektiğine bakmak gerekiyor. Hangisi bize daha uygun? Bunun hesabını sonra yapmak gerekiyor. Bizim yaşamayı tercih ettiğimiz veya yatırım yapmayı tercih ettiğimiz konut enstrümanı hangi fiyat aralığında bulunuyor? Özelliklerine göre fiyatlar değişiyor. Mahallesine, semtine, katına, cephesine. Aynı binada, aynı dairelerin bile, aynı kattaki dairelerin bile fiyatı değişiyor. Kimisi ön cephe, kimisi arka cephe oluyor, kimisi köşe havuzu görüyor, kimisi görmüyor gibi gibi bir sürü argüman var aslında. Bundan dolayı her dairenin fiyatı da farklı olduğu için e, acaba benim istediğim hangi fiyat aralığında diye bakmak gerekiyor. üç aşağı beş yukarı bir fiyat belirlemek gerekiyor ve bu belirlemiş olduğumuz fiyat için finans kaynağını nasıl oluşturmamız gerekiyor? Örnek vereceğim. dört yüz ila beş yüz milyon arasında bir ev e, düşündüğümüz zaman bizim bu evi alabilmek için en azından iki yüz iki yüz elli bin bandında bir nakdimizin olması gerekiyor. Bu nakit kısmını e, eski zamandaki e, insanların, atalarımızın yapmış olduğu gibi aslında imece usulüyle de bulabiliriz. Düğüne takılan takıları e, nakde çevirebiliriz. Varsa eğer borsada yatırımımız onu nakde çevirebiliriz. Aracımız varsa onu satabiliriz gibi gibi. Anne babadan, akrabalardan bir takım hani ufak tefek ama çok büyük olmayan birikimleri yapıp Geriye kalan yüz elli, iki yüz, üç yüz bin bandında, yani bakmış olduğumuz evin, almak istemiş olduğumuz evin bana göre en az yarısının nakit olarak cebimizde olması gerekiyor. Sonrasındaki kalan kısmı hangi finansman türüyle almamız gerekiyor? Burada banka kredisini tercih edebiliriz. E, banka kredilerinde dikkat etmemiz gereken faiz araştırmasına girmek, ödeme seçeneklerine bakmak. Aslında ilk etapta bütün banka, örnek veriyorum, bir kampanya yaratılıyor. İşte sıfır yetmiş dörtleri, sıfır yetmiş dokuzları biliyorsunuz geçtiğimiz aylarda gördük. Ama e, dosya masrafı giriyor, sigorta kısmı giriyor. E, baştan peşinat olarak vermiş olduğumuz rakam yükseliyor. Burada çok iyi bir araştırmaya girmemiz gerekiyor. Hemen aa bak fiyatı, faiz oranı düşükmüş ondan alalım. Bunu yapmamak gerekiyor. Gerçekten bireysel olarak bana bu banka ne veriyor diye bütün müşteri temsilcileriyle konuşup size özel bir ödeme planı çıkarmasını isteyin. Daha sonra bakın acaba ben bu taksitleri şu kadar vadede ödeyebilecek durumda mıyım? E, işim, kazanç elde ettiğim ek gelirlerim buna müsait mi? İkinci yöntemimiz, eğer ki siz esnafsanız esnaf kredisi kullanıp e, yine bir finansman sağlayabilirsiniz. Yalnız burada da dikkat edilmesi gereken, esnaf kredileri e, verilirken sizden onun karşı bir ipotek isteniyor. Neye karşılık? Çünkü banka ev alacağınızı bildiği için konut kredisi kapsamında almış olduğunuz konutu zaten ipotek ediyor. Esnaf kredisi verilirken de eğer sizin varsa mevcutta veya birinci derece yakınınızda ev ya da araba gibi e, nakde çevrilebilecek e, taşınmazları ve taşınır malları e, ipotek etmeniz gerekiyor. İşte burada da iyi bir hesap yapmanız gerekiyor. Eğer ki siz o krediyi ödeyemezseniz ipotek etmiş olduğunuz maldan olabilirsiniz. Bu yüzden çok iyi araştırmak gerekiyor. Bir diğer yöntem, e, organizasyon geliriyle elde edilen bir takım e, birikimleri o organizasyonun içerisinde bulunan kişilere pay olarak dağıtılması yoluna gidilen bir sistem var. E, firma ismini verirsem çok net anlayacaksınız. Ancak bu firmadan birçok tane var günümüzde. E, katılım evi, eminevim, fuzulev gibi e, isimleri, e, isimler adı altında bunlar da bir finansman sağlıyorlar. Burada da dikkat etmeniz gereken önden e, organizasyon gelirini veriyorsunuz. Daha sonra katılmış olduğunuz organizasyondaki kişi sayısına göre işte kura yöntemiyle hangi ayda ne kadar çıkacağı belli olmadığı için e, bir bekleme sürecinize girmeniz gerekiyor. Daha sonrasında da E, kura sonucu o ay size eğer ki konut alımınızla ilgili toplu para verileceği söylenmişse e, yine almış olduğunuz konut ipotek ediliyor. Bunu da unutmayın. Bunu da iyi bir araştırın. Ve e, her ay tabii ki sadece organizasyon geliri vermiyorsunuz. E, aylık ne kadar bütçenizi e, sarsmadan ödeme yapabilirsiniz? Yani para biriktirme yöntemi olarak ne kullanabilirsiniz? Ne kadar ayırabilirsiniz? Buna göre farklı organizasyon şemaları var. Ondan yararlanıyorsunuz. Başka bir yöntem de e, şu an e, hükümetin yapmış olduğu ilk ev alacaklara yönelik diye biliyorum ama e, ikinci ev için ne geçer mi tam bilmiyorum açıkçası ama ilk evini alacaklar için e, konut e, finansman desteği sağlanıyor. Bunun için e, bankadan bir hesap açtırıyorsunuz e, ve açtırmış olduğunuz hesabı para biriktirmek için kullanıyorsunuz. Kullanmış olduğunuz paralar üç yıl boyunca aynı hesaba yatırıyorsunuz ve sonrasında yatırdığınız kadarın iki iki buçuk katı kadar e, hükümet, yani devletimiz daha doğrusu e, hibe destek sağlıyor ev alacaklara. Yani bu da bir finansman yöntemi. Baktığınız zaman e, banka kredisi parayı baştan veriyor ve konutunuzu ipotek ediyor. Diğer yöntemler para biriktirmeye teşvik edip daha sonrasında size e, yine ipotek e, geçmiş oluyor. Mutlaka bir şeyinizi ipotek etmeden e, nakit akışını sağlattırmıyorlar açıkçası. Çünkü dediğim gibi videonun başına da tamamen ticari olarak buna bakmak gerekiyor ve gönül koymamak gerekiyor. Bunun dışında finans yöntemlerinden hangisini tercih ederseniz edin, mutlaka ve mutlaka e, ihtiyacınız olan tutarın üzerinde bir bedel ödeyeceksiniz. Bu da tabii ki ticaret olduğu için faiz adı altında geçiyor, organizasyon geliri olarak geçiyor. Ee, erken cayma bedelinde e, işte önden ödemiş olduğunuz bir takım kesintiler adı altında geçiyor gibi gibi. Bütün bunların totalinde aslında cebinizden çıkan para ve birikim için almış olduğunuz para üç aşağı beş yukarı aynı olacak. Bundan dolayı size tavsiyem dediğim gibi alacak olduğunuz konutun en az yarısının nakdiniz varsa eğer konut alım olayına girin. Kanalıma abone olup beni destekleyip e, bu tür videoların çekimi için bana yardımcı olabilirsiniz. E, videolardan hoşnut oluyorsanız eğer mutlaka bildirim butonunu da açın. Çekmiş olduğum videolardan anında haberdar olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.